Merhaba. Bugün Vaftizci Yahya'nın tutuklanması hakkında bir paylaşım yapacağım. Vaftizci Yahya'nın tutuklanması ve hapsedilmesi. Sevgili kardeşlerim, geçen sefer Vaftizci Yahya'nın hizmetini ve tövbe çağrısını inceledik. Vaftizci Yahya çölde haykıran ses olarak kurtuluş yolunu hazırlama görevini üstlendi. Fakat bugünkü metinde birdenbire atmosfer değişiyor. Luka, Yahya'nın tutuklanmasını anlatarak dikkatini İsa Mesih'e yönlendiriyor. Luka neden Yahya'nın tutuklanma hikayesini anlatıyor? Matta'ya baktığımızda Yahya'nın tutuklanma hikayesi 14. bölümde geçer. Ancak Luka farklıdır. Yahya'nın hizmetini bitirir bitirmez hemen onun Herodes tarafından hapse atıldığını kaydeder. Peki neden diye baktığımızda birincisi olarak kutsal kitap yazarı sahneyi Vaftizci Yahya'dan İsa'ya taşımak istemektedir. Luka 1. ve 2. bölümlerde Yahya, peygamberliklerin gerçekleştiğini gösteren önemli bir şahsiyet olarak görülür. Ancak Luka'ya göre Yahya esas olmayan bir figürdür. Kurtuluş tarihinin gerçek baş kahramanı Yahya değil, İsa'dır. İkinci olarak baktığımızda Yahya'nın görevi tövbe ve hazırlık içindi. Artık gerçek Mesih gelmiş ve hizmetine başlayacaktır. Yahya'nın sahneden çekilişi İsa'nın sahneye çıkışını daha da vurgulamaktadır. Ve Yahya'nın azarının ve tutuklanma nedenine baktığımız zaman tarihçi Josephus Antiquities Judaica eserinde Yahya'nın siyasi sebeplerle hapsedildiğini açıklar. Herodes halkın Yahya'nın etrafında toplanmasından korkmuştu. Ancak Luka ve diğer müjdeciler dini nedenleri öne çıkarır. Yahya, Herodes'in günahını cesurca yüzüne vurmuştu. Özellikle kardeşinin karısını alıp evlenmesini eleştirmişti. Bunu Matta 14. bölümde görüyoruz.
Herodes, kardeşi Filipus'un karısı Herodia yüzünden Yahya'yı tutuklatmış, bağlatıp zindana attırmıştı. Çünkü Yahya Herodes'e o kadınla evlenmen kutsal yasaya aykırıdır demişti. Herodes Yahya'yı öldürtmek istemiş ama halktan korkmuştu. Çünkü halk Yahya'yı peygamber sayıyordu. Herodes'in doğum günü şenliği sırasında Herodia'nın kızı ortaya çıkıp dans etti. Bu Herodes'in öyle hoşuna gitti ki ant içerek kıza ne dilerse vereceğini söyledi. Kız annesinin kışkırtmasıyla bana şimdi bir tepsi üzerinde vaftizci Yahya'nın başını ver dedi. Kral buna çok üzüldüyse de konuklarının önünde içtiği anttan ötürü bu dileğin yerine getirilmesini buyurdu. Adam gönderip zindanda Yahya'nın başını kestirdi. Kesik baş tepsiyle getirilip kıza verildi. Kız da bunu annesine götürdü. Yahya'nın öğrencileri gelip cesedi aldılar ve gömdüler. Sonra gidip İsa'ya haber verdiler. Bunları Matta 14. bölüm 3. ayetten 12. ayete kadar olan bölümde görüyoruz. Yahya yetkililerin önünde bile Tanrı'nın sözünü cesurca duyurdu. Bunun sonucu tutuklandı ve sonunda ölümle karşılaştı. Baktığımızda Yahya'nın tutuklanmasının öğrettiği dersler var. Birincisine bakarsak gerçeği duyurmanın bir bedeli vardır. Yahya sessiz kalmadı. Haksızlığı ve günahı işaret etti. Bunun bedeli ise hapis ve ölüm oldu. Bu da bizi şuna öğretir: Tanrı'nın gerçeğini duyurmak bazen acıya ve kayba mal olur. Biz ise çoğu zaman insanların tepkisinden veya zarara uğramaktan korkarak Tanrı'nın sözünü yumuşatırız. Ama Yahya bize şunu gösterir: Gerçeğin önünde taviz vermemeliyiz. Ve ikinci sebebe baktığımızda Tanrı insanın başarısızlıkları ve baskıları aracılığıyla bile kurtuluş tarihini yürütür. Yahya hapse atıldı ama Tanrı'nın planı durmadı. Tam tersine bu olay İsa'nın halka açık hizmetinin başlangıcına işaret etti. Bizim gözümüzde bazen yol tıkanmış gibi görünür ama Tanrı'nın egemen planında o yol yeni bir başlangıç olabilir.
Ve uygulamaya baktığımız zaman sevgili kardeşlerim, bu iki şeyi hatırlamalıyız. Bizim görevimiz Yahya gibi İsa'nın yolunu hazırlamaktır. Fakat bir gün bizim sahnemiz bitecektir. O noktada tüm dikkat İsa'ya yönelmelidir. Bizim yaşamımız ve hizmetimiz başrol değil, yan roldür. Sonunda İsa'yı yüceltmelidir. İkinci olarak baktığımız zaman ayrıca gerçeğe sarılarak yaşamalıyız. Dünya bizi rahatsız edebilir, otoriteler üzerimize gelebilir ama Tanrı tüm bunlar aracılığıyla kurtuluş planını yine de ilerletir. Sonuç olarak baktığımızda da Vaftizci Yahya'nın tutuklanması hizmetinin sonu değil, İsa'nın hizmetinin başlangıcının işaret fişeğiydi. Yahya zindana atıldı ama Tanrı'nın sözü asla zincire vurulmadı. Bizim hayatımızda da aynıdır. Biz güçsüz kalsak ve yolumuz kesilse bile Tanrı'nın kurtuluş işi asla duramaz. Evet, şimdi dua edelim. Tanrım, bugün Vaftizci Yahya'nın tutuklanma hikayesiyle senin isteğini bir kez daha düşündük. İnsan gözüyle yol kapanmış görünse de sen her zaman yeni bir yol açansın. Bizi de Yahya gibi gerçeğe cesurca duyurmaya cesaretlendir. Hangi şart altında olursak olalım, yalnızca İsa'nın yüceliğini göstermemize yardım et. Bizim hizmetimiz ve yaşamımız durabilir ama senin kurtuluş planının asla durmadığını imanla kabul ediyoruz. İsa Mesih'in adıyla dua ediyoruz. Amin.